Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbetül muttakin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakk ve ente hayrul fatihin. Ya müfettihal ebvab iftah lena hayrel bab. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Çok değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, Yüce Allah'ın katından gönderdiği Kur'an'ın emirlerine, farzlarına itirazsız, hiç problemsiz olarak teslim olan, itaatten kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'le alakalı konuşmalarımızı, değerlendirmelerimizi büyük bir heyecanla, büyük bir istekle yapmaya devam ediyoruz. Birkaç mesajla inşallah Kur'an-ı Kerim'le alakalı sohbetimi tamamlamaya çalışacağım. Bugünkü mesajımda beyin ve gönül ilişkisine temas edeceğim. Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir insanın, kadın veya erkek olsun hiç fark etmez, beyin ile gönül ilişkisini dikkatinize sunmak istiyorum. Muhittin Arabi'nin güzel bir sözü vardır. Diyor ki, Kur'an-ı Kerim kendisini okuyanlar için hep nüzül halindedir. Çok dikkatimi çekti bu söz. Kur'an-ı Kerim kendisini okuyanlar için sürekli nüzül halindedir. Biz şöyle anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim Cebrail aleyhisselam aracılığıyla peyderpey Rabbimizden sevgili peygamberimize gönderilmiştir. O da bir nüzuldür. Orijinal yapısıyla, orijinal okuyuşu, okuyucusuyla, okunmasıyla ve Arapça olarak, Kur'an dili olarak hep gönderilmiş. İkinci nüzul ise onu okuyan insanla alakalıdır. Dilimiz hangi dil olursa olsun, Arapça da olsa, Türkçe de olsa, Almanca da olsa, Rusça da olsa, okumuş olduğumuz Arapça bir cümleyi, ayeti kendi dilimize göre manalandırıp onun ne manaya geldiğini öğrenmek, işte nüzul budur.
Bu çok önemli günümüzde. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak okuruz. Ama dilimiz bizim nedir bugün? Türkçe ise Türkçe meallerle, tefsirlerle okumuş olduğumuz Arapça olan ayeti bir de gönlümüze yeniden nüzul kılarız. İşte beyin ile gönül ilişkisini bu vermiş olduğum örnekle ele almak ve sizlere yakınlaştırmak istiyorum konuyu. Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış olan fıkıh ulemasında ortaklaşa bir değerlendirmesi olmuş bu konuda. Diyorlar ki, Kur'an-ı Kerim'in manası senin kalbine yeniden nazil olmuyorsa, ne Fahrettin Razi'nin tefsiri kebiri, ne de Zemahşeri isimli büyük müfessirin tefsiri, Keşşaf isimli tefsiri senin derdine, problemine çare olamaz diyorlar. Görülüyor ki Kur'an-ı Kerim'in Arapça olarak bize inmiş olmasıyla beraber biz de bu Arapça inen Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin manasını öğrendiğimiz zaman onu da kalbimize yeniden indirmiş oluyoruz, nazil kılmış olur, oluyoruz ve bu nüzul oluyor daha doğrusu. Acaba bunu nasıl yapacağız? Bunu örneklerle göstereceğim sizlere. Örneklerle gösterdiğim zaman konuyu daha iyi anlamaya çalışacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla biz sana hayır kesir verdik. Çok hayırlı bir şey verdik. Önce okudum. Sonra okumuş olduğumuz cümlenin, ayetin ne manaya gelmiş olduğunu öğrendim. Ne oluyor şimdi? İşte bu okunmuş olan cümleyi sizlere şöyle tarif ediyorum. Okunmuş olan ayet-i kerimenin Arapça ile beraber harflerinin, kelimesinin, cümlesinin okunmasının adı kıraattir. Kıraat ettim yani. İnna a'taynâkel kevser. Bu şekliyle Kur'an-ı Kerim'in ayeti ne oldu? Kıraat ettim, okudum. İki, Okumuş olduğum ayetin ne manaya geldiğini beynim çözdü. Ey Muhammed, ey insan, biz sana Kevser'i verdik. İşte bu şekliyle manasını öğrenerek takip etmem özelliğiyle Kur'an-ı Kerim'i tertil etmiş oldum. Zaten Kur'an nedir? Verettil Kur'ane tertila. Kur'an'ı tertil et. Tertil nedir? Okuduğun ayeti yavaş yavaş okuyup manasını zihnine, gönlüne almandır. Bu da anlaşıldı mı? Son kısma geldik şimdi. İnna a'zaynâkel kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Kevser Kur'an'dır. Kevser peygamberdir. Kevser dindir. Kevser Allah'ın bize vermiş olduğu yeteneklerdir. Her türlü imkanlardır ve Kevser ahirette özel olarak Müslümanlara ikram edecek bir ırmağın adıdır. İşte buna kalben inandığımız zaman bu okumuş olduğumuz ayet iman haline gelmiş oluyor. Şimdi tekrarlayacak olursak, İnne a'tayna kel kevser'i okuyorum kıraat. Bunun ne manaya gelmiş olduğunu beynim çözüyor, manalandırıyor. Bunun adı tertil. Kalbimize indikten sonra oluyor iman. Kur'an-ı Kerim böyle okunur. Böyle okuduğundan dolayı bu okunmuş olan ayetler kişiyi hiç boş tutturmaz. Sürekli hareket içerisine sokar. Yani aksiyona sevk etmiş olabilir. Başka örnek vereyim. Tebbet yedâ Ebi Lehebin ve tebb. Ebu Leheb'in eli kurusun. Kurudu da zaten. Okumuş olduğum Arapça metin adı kıraattır. Kıraat, kıraet. Okudum. Ebu Leheb'in elinin kurumasına yönelik manasını beynim çözdü. Bu da tertil oldu. Allah'ın yardımıyla Kur'an-ı Kerim'e karşı gelen insanların erinde gecinde helak olacağını ortaya koyan ip, iba, ibare, ifade, inanç da gönlümde iman oldu. Demek ki her Kur'an-ı Kerim okuyan bir insan okuduğu Kur'an-ı Kerim'i kıraat ediyor, daha sonra tertil ediyor, daha sonra ne yapıyor? Onu imana çevirmiş oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbinin fil ordusuna, fil ashabına ne yaptığını görmedin mi? Okumuş olduğum ayet-i kerime Arapça ile okudum, kıraat oldu. Arapça olarak okumuş olduğum bu cümlenin ne manaya gelmiş olduğunu öğrendim, tertil oldu. Ha, benim Rabbimin kuvvetinin ve kudretinin önünde hiçbir güç barınamaz. Konusu kalbime iman oldu ve Kur'an-ı Kerim bu şekilde ne yaptım? Okumuş oldum. Kur'an-ı Kerim'i okumanın yöntemi, yolu, metodu, usulü budur. Hangi sureyi, hangi ayeti okursak okuyalım. Önce okuyoruz. Sonra hemen elimize bir meal kitabını alıyoruz veya tefsir kitabını okuyor, alıyoruz. Onu bir gözden geçiriyoruz. Düşünüyoruz. Tefekkür ediyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim o indirmiş olduğu ayetiyle, Allah'ın göndermiş olduğu o ayetle ne yapıyorum ben? Tırnak et oluyorum artık. O ayetin gereğini yapmaktan başka bende bir başka düşünce, başka bir tavır olmuyor. Bundan dolayı Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh güzel bir sözü vardır. Benim için Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaktansa içerisinden iki tane ayeti alıp bu ayet ne diyor diye manasını öğrenmek ondan tamamını okumaktan daha eftaldır diyerek teşvik edici, rağbet ettirici bir söz söylemiştir bizlere muhterem kardeşlerim. Biz zannediyoruz ki o güzel Kur'an-ı Kerim'in inmiş olduğu dönemde yaşayan insanlar, yani böyle bizler gibi Kur'an-ı Kerim'i sürekli bir başlıyor okuyor, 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 bir bakıyor, hadi bakalım bir Yasin'i bir başlıyor sonuna kadar okuyor. Onlar manasını öğrenmeden, manasını kavramadan, manasını bildikten sonra üzerine düşen vazifeyi yerine getirmeden ikinci bir ayeti geçmiyorlardı. Düşünün şimdi Allah aşkına. Mesela Hazreti Osman radıyallahu anh Hazretleri günlük beş ayet okuyordu. Beş ayet bildiğim bak bir elin parmağı kadar. Beş ayeti okuyordu. Anlıyordu.
Onun üzerinde tefekkür ediyordu, düşünüyordu ve gereği neyse yapıyordu. Onun amel ettikten sonra ikinci gün beş ayeti daha geçiyordu. Allah Allah. Übey bin Kâb, Kur'an üzerinde çok büyük bir ilmi olan güzel bir sahabinin günlük okumuş olduğu ayet on adet. on tane okuyordu da. Hatta ve hatta Hazreti Ömer Efendimiz ne demiş biliyor musunuz? Diyor ki Bakara suresini tam on iki senede tamamladım ve şükrane olarak bir devede kurban ettim. Açıyor Kur'an-ı Kerim'i, yani on iki senede tamamlıyor Bakara suresini. on iki sene sonra şükran borcu ifadesiyle bir de kurban kesiyor. Hamdolsun ya Rabbi diyor. Oğlu Abdullah İbni Ömer ise radıyallahu anh, Allah herkesten razı olsun. Ben diyor Bakara suresini tam sekiz senede bitirebildim. sekiz senede bitirebildim. Kur'an-ı Kerim hatmedebilirsiniz. Okuyun baştan sona bir daha hatmedebilirsiniz. Diyor ya ben ayda iki sefer hatmediyorum, üç sefer hatmediyorum. Okuyabilirsiniz. Ne olursunuz? Bir defada Kur'an-ı Kerim'i, belki hepsini söyleyemiyorum. Hayatımızda büyük bir yeri olan bir insanın kalbi ne kadar önemliyse Kur'an-ı Kerim'in kalbi de Yasin suresidir. on üç yaşımızdan beri ezberledik, sürekli okuyoruz. Hadi bir de bu Yasin suresi ne diyor? Bir de bunun manasını öğrensek ne olur? Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Bu Arapça cümlelerinin ne manaya geldiğini, ne mesaj vermiş olduğunu bir kavrasak, bir anlasak, daha sonra bu anladığımız ayetin o manası kalbimize inse, yeni nüzul etmiş olsa ve bizde iman olsa, bir de bakarsın Yasin suresi bizi artık oturtturmuyor, koşturtturuyor. Niye? Görev veriyor bize. Yani duramıyorsunuz. Bir cümle ki, bir gerçek bir bilgi ki insanın kalbinde iman olunca o mutlaka onun tatbikat sahasına konulması gerekir. E, Kur'an-ı Kerim'in benim görmüş olduğum kadarıyla manası da, özelliği de, bereketi de, feyzi de bundan dolayıdır. Yoksa bunun dışında hemen okuyoruz, kapat Kur'an-ı Kerim'i koy. Ne yap? Sevabını bağışladık. Elhamdülillah. Bu hepsi güzel bunların. Biz bunları haşa inkar etmiyoruz. Okumayın, böyle bir okuma yoktur da demiyoruz. Ne olursunuz Allah aşkına şu mübarek Ramazan ayı içerisinde bir karar versek, bir karar versek, okusak.
لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ اِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ. Kalplerimizi ticarete yönlendirmiş, temayül ettirmiş ve sonra yaz kış mevsimlerimizde böyle ticaret yapma yollarını bize sevdirmiş Rabbimiz için ibadet etmeyelim mi yani? Bir اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ, dini yalanlayan, Allah katından gelen dini tekzip eden, bu çağa uymuyor diyen insandan daha inkarcı kim olabilir? Daha sıkıntılı hangi insan olabilir? Dini yalanlayan kimseyi gördün mü? Ey Muhammed, ey insan! E bunlar bizle Kur'an'ı tırnak et yapıyor. İşte arkadaş yapıyor, dost yapıyor. Can ciğer dostumuz oluyor. Ne Kur'an bizden kopuyor, ne bir Kur'an'dan kopabiliyoruz. İşte tırnak et olduk. Ben Kur'an-ı Kerim'in bu şekliyle, bu formatta, bu usulde, bu metotta okunmasının Peygamber Efendimizin okunmasına benzediğine inanıyorum. Ve bunun da örneğini bir sonraki dersimde inşallah ispatlayacağım. Bakalım sevgili Peygamber Efendimiz nasıl okuyormuş Kur'an-ı Kerim'i? Biz bugün nasıl okuyoruz? Bakalım aynı terazinin kefesine koyacak mıyız? İnşallah inanıyorum ki sizin ümit, ümitlerinizi kırmak değil, ümidinize ümit katmak, katmak için gelin şu Kur'an-ı Kerim'e bu seneki Ramazan ayında yepyeni bir formatta, yepyeni bir usulde, vahye dayanan, peygambere dayanan bir metotta okumaya çalışalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kıymetli kardeşlerime, teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasın inşallah.